Dayan be gönlüm, gözün görmediğini yürek hissetmesin. Kalbin diliyle konuşanlara vefasızlar ihanet etmesin. Aşkı yaşayacak yürek yoktur kimilerinde. Aşkı olmayan zaten ölüdür bu alemde. Eskilerde hatıralar kalırdı bu yüreklerde. Şimdilerde ise gözlerde bile ihanet var. Boşa konuşan dillere sorarım şimdi. Olmayan mutluluğun ne diye hesabını yaparsınız? Aşkı yaşayacak yüreklerle ne diye özlem taşırsınız? Hissetmediğin kalbe ne diye ümit verirsin? Her şeyini sana müptela eden kişiye ne diye acı çektirirsin? Sevmeyi becerebiliyorsan gönlünün sesiyle hareket et. Duyduklarına, gördüklerine meyil etme. Gören göz seni yanıltır. Kulakların aldırmasın söylenenleri. Varsın görenler seni bir ot sansın. Sen gül ol da uğruna ölmeyen bülbül utansın. Vedalar gözleriyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler hiçbir zaman ayrılmazlar.